55 derecelik kavurucu bir sıcaklık. Hiç bitmeyecekmiş gibi uzanan uçsuz bucaksız kum yığınları. Önlerine çıkan her şeyi yutan, nefes bile aldırmayan kum fırtınaları. Çölün bu kızgın havası, korunmasız bir insan için kaçınılmaz bir ölüm demektir. İnsan yapısı araçlarsa, ancak bu iş için özel olarak tasarlandılarsa çöl şartlarına dayanabilirler. Çölde çalışması istenen bir aracın kavurucu sıcağa dayanıklı olması ve kum fırtınalarından etkilenmemesi gerekir. Dahası az yakıtla uzun mesafe kat edebilmeli ve çok az su tüketmelidir. Çölün bu ağır koşullarına en iyi dayanan makine ise insan yapımı bir araç değil, bir canlıdır. Deve, tarih boyunca çöl insanlarına hizmet etmiş ve adeta çölün sembolü haline gelmiş bir canlıdır. Çölün kavurucu sıcağı diğer hayvanlar için öldürücüdür. Birkaç sürüngen, böcekler ve bazı küçük hayvanlar dışında hiçbir hayvan çölde yaşayamaz. Deve ise çölde yaşayabilen tek büyük hayvandır. Çünkü Allah bu canlıyı çölde yaşaması ve insana hizmet etmesi için özel olarak yaratmıştır. Nitekim Allah, Kur'an'da Gaşiye suresinin 17. ayetinde devenin yaratılışına şöyle dikkat çeker. Bakmıyorlar mı o deveye nasıl yaratıldı? Devenin nasıl yaratıldığına baktığımızda ise canlının her detayının ayrı bir yaratılış mucizesi olduğunu görürüz. Çölün kavurucu sıcağında en büyük ihtiyaç su içmektir. Ancak çölde su bulmak çok zordur. Ayrıca uçsuz bucaksız kumda yiyecek bulmak da imkansız gibidir. Öyleyse çölde yaşayabilecek bir hayvanın açlık ve susuzluğa çok dayanıklı olması gerekir. Nitekim deve, açlık ve susuzluğa son derece dayanıklı yaratılmıştır.
50 derece sıcaklıkta tam 8 gün boyunca aç ve susuz yaşayabilir. Günlerce susuz yaşayabilen deve bir su kaynağı bulduğunda hemen bunu depolar. Develer 10 dakikada ağırlıklarının 1/3 oranında su içerler. Öyle ki kimi zaman bir seferde tam 130 litre su içebilmektedirler. Açlığa dayanması içinse devenin vücudunda özel bir besin deposu yaratılmıştır. Bu depo devenin sırtındaki hörgücüdür. Hörgüç içinde 40 kiloya yakın yağ depolanır. Bu depo sayesinde deve günler boyunca hiç yemek yemeden yol alabilir. Çölde bulunan yiyeceklerin çoğu kuru ve dikenlidir. Ancak devenin sindirim sistemi bu zor şartlara uygun yaratılmıştır. Hayvanın dudakları ve dişleri sivri dikenleri bile rahatlıkla yemesini sağlayacak yapıdadır. Özel bir tasarıma sahip midesi ise çöldeki hemen her bitkiyi öğütebilecek kadar güçlüdür. Çöl rüzgarları ansızın bastırır. Bunu genellikle kum fırtınaları takip eder. Keskin kum tanecikleri boğucu ve kör edicidir. Allah bu güç şartları aşabilmesi için devenin vücudunda yine özel koruma sistemleri yaratmıştır. Devenin göz kapakları şeffaftır. Bu kapaklar hayvanın gözlerini hem kum tanelerinden hem tozdan korur hem de gözleri kapalıyken dahi ışığı görebilmesini sağlar. Uzun ve sık kirpikleri ise gözüne toz girmesine izin vermeyecek şekilde yaratılmıştır. Devenin burnunda da özel bir tasarım vardır. Kum fırtınası başladığı anda burun delikleri özel kapakçıklarla kapanır.
That looks like it
Çölde yolculuk yapan bir araç için en büyük tehlikelerden biri kuma saplanmaktır. Ancak yüzlerce kilo yük taşımasına rağmen deve için böyle bir tehlike yoktur. Çünkü devenin ayakları da çöl için özel yaratılmıştır. Hayvanın geniş ayak parmakları kuma gömülmesini engeller ve bir kar ayakkabısı gibi görev yapar. Devenin uzun bacakları da gövdesini çöl zemininin yakıcı sıcağından uzak tutar. Vücuduysa sık ve sert tüylerle kaplıdır. Bu post, hayvanı hem güneşin yakıcı ışınlarından hem de güneş battıktan sonra başlayan çöl soğuğundan korur. Devenin vücudunun belirli bölgelerinde kalın ve koruyucu deri tabakaları vardır. Bu sert tabakalar deve kızgın kuma oturduğu zaman kumla temas edecek bölgelere yerleştirilmiştir. Bu sayede hayvanın derisi sıcaktan kavrulmaz. Bu sert deri tabakaları zamanla oluşan birer nasır değildir. Deve bunlarla birlikte doğar. Bu özel tasarım devenin yaratılışındaki mükemmelliği bir kez daha göstermektedir. Devenin incelediğimiz tüm bu özellikleri üzerinde düşünelim. Susuzluğa dayanmasını sağlayacak özel sistemleri, açlığa dayanmasını sağlayacak hörgücü, kuma gömülmesini engelleyen ayak yapısı, gözlerini kumdan koruyan şeffaf göz kapakları, kirpikleri, kum fırtınalarına karşı özel tasarıma sahip burnu, dikenleri ve çöl bitkilerini yiyebilmesini sağlayan ağız, diş ve dudak yapısı, her türlü yiyeceği sindirmesini sağlayan sindirim sistemi, kızgın kumdan derisini koruyan özel nasırları, hem sıcaktan hem soğuktan korunmak için tasarlanmış özel kürkü ve hiçbir şekilde evrim teorisinin tesadüf mantığıyla açıklanamayacak bütün diğer özellikleri çok açık bir gerçeği göstermektedir. Bu canlı, çölde yaşaması ve burada insanlara hizmet etmesi için Allah tarafından özel olarak yaratılmıştır.